Yarışmaya Avrupa'nın farklı ülkelerinden ve Türkiye'nin de farklı illerinden gelenler var. Şöyle dolaşalım tribünleri. Evet, bir e, Türk aileyle birlikteyiz.
Evet.
Merhabalar, nereden geliyorsunuz?
Merhaba Ankara. Ankara'dan geliyoruz.
Yarışmacınız var mı?
Yarışmacımız var. on bir alt, on üç altıda. Kaan Yılmaz Aydın dört tekte yarışacak.
Yarışacak.
Onu bekliyoruz şimdi. Bütün Türk kendi sporcularımıza başarılar diliyorum. Genelde hepsine diliyorum ama kendi sporcumuz daha başka, daha farklı, evet.
Daha farklı. Heyecan var mı sizde de?
Olmaz olur mu? Ayrıl da gel diyeceğiz. Ayrıl da gel diyeceğiz. Bakalım ben kendimi nereye atarım bilmem.
<laughs> O kadar heyecanlısınız.
Aa, şu var, ailecek bütün sporcuyuz biliyor musun? Ben mesela bizim sülalede güreş takımından yetişmiştir. İşte Yılmaz'ımız da oradan bir genden kapmış kürek takımında.
Evet.
Şu anda iyi, çok iyi durumda. İnşallah bekliyoruz, umutluyuz. Baş, Allah başarılarını daim eylesin.
İnşallah.
Allah utandırmasın hepimizi.
Zaten başarılı olmasa buraya gelmezdi, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Başarısı var. Siz neler söylüyorsunuz? Siz de tanıyalım.
Ben de başarılar diliyorum. Çok Allah hayırlıca hayırlı yerlere getirsin. Güzel yerlere gelir inşallah.
İnşallah.
İnşallah sevindik yani.
Biz dedesiyiz. Bu anneannesi, ben dedesiyim. Bu annesi.
Anneannesi, dedesi burada. Annesi de burada.
Evet.
Merhaba.
Bayraklarla da gelmiş yine.
Evet, hazırlıklı geldik.
Ya ya ya.
Biz alışığız. Bizim dünya şampiyonluğumuz, daha önce Avrupa şampiyonluğumuz var. O nedenle hazırlıklıyız. İnşallah bu sefer de ikinci kez bir Avrupa şampiyonluğu istiyoruz. Bütün sporcularımıza başarılar diliyorum.